Hepinize selam arkadaşlar, bir Clash Royale videosuyla yine karşınızdayım. Bizim telefon kayıp oldu. Ondan annemin telefonuna hesap aktarmakla uğraştım. Telefonu aradık sabah. Okul vardı. O yüzden bugün şu an bu saatte video çekiyorum. Yani biraz idare edelim. Okul zamanı video çekmeyeceğim. Hafta içi çekmeyeceğim. Ama hafta sonu çekeceğim. Hafta içi, hafta sonu ama normalde çektiğimden daha fazla çekmem lazım. Çekeceğim yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani klasik bir hatırlatmamızı yapalım. Adamda ayna var. Yani tehlikeli bir kart. Güzel kullanırsan tehlikeli bir kart ama ayna. Adam 11. seviye kuleleri, bizim de 11. seviye. Tamam, o konuda eşitiz. Bombacı kuş güzel kuleye vuramadı. Şimdi ne atacak ona göre davranacağız. Dark Goblin attı. Ortaya top basabiliriz yani savunma amaçlı. Topun menziline girmeden vurabiliyormuş ya. O kötü oldu. Çok yakın oldu. Çok uzağa vurabiliyor var ya Dark Goblin. Çok tehlikeli bir kart. O kadar nerf yedi ama hala çok işe yarıyor. Adam kulesine vurdurmuyor. Çok güzel savunuyor. Mini Pekka'yı saldım. Hemen korumalar basabiliriz. Buraya Goblin fıçısı hemen. Boom. Güzel. Çok iyi vurduk kulesine. Muhafızlar attı. Hemen ortaya bir savunma hattı çekelim. Buraya Dart Goblin. Adamın iksiri şu olmaz zaten. Oha ama ya. Yani oha ama. Oha ama. Bas özellik bas özellik bas. Güzel ama bir attığını durdurduk ama öbür attı. Abao, çok pis saldırdı adam var ya. Adam çok pis saldırdı. Kuleyi götürdü, bizim acilen o karşı kuleyi almamız lazım. 30 saniye var zaten. Dark Goblin at hemen ya. Korumalar atsa acil saldırmamız lazım. Çok az süremiz kaldı ya. Hadi gidelim ya. Yaparız. Yaparız abi hadi ya. Yaparız yaparız biz. Yaparız. Hadi. Yapın. Yaparsınız.